Turizm Bakanımıza bu işlerle ilgilenmesi gereken, turizm sektörünü alıp ileriye götürmesi gereken, aslında Turizm Bakanlığı'na haksızlık etmeyelim, çalışmıyor değil, çalışıyor. Fakat Sayın Turizm Bakanımız Türkiye turizmi için değil, kendi turizm işletmeleri için çalışıyor. Kendi turistik işletmelerinin sayısını çoğaltmak, kendi turizm işletmelerinden elde edeceği geliri artırmak için çalışıyor. Otel zincirlerine yeni otel alanları ve yeni otel binaları katmakla meşgul. Burada marka olarak tabela adını vermek istemiyorum fakat görüyoruz ki kendi otel zincirlerinin sayısını Sayın Turizm Bakanı olabildiğince artırmış vaziyette. Bu sebeple Sayın Cumhurbaşkanı'na bir kere daha dikkatini çekmek isteriz ki acaba gerçekten de sektörden iş adamlarının bakan yapılması hükümet modelinde uygulamalarda doğru bir şey midir, yoksa gelen iş adamlarının sadece kendi şirketlerine çalışması sonucunu mu doğuruyor? Bunu bir ele almak lazım. Gerek Sağlık Bakanlığı'nda, gerek turizmde ve gerekse Milli Eğitim'de denendiği gibi, olduğu gibi.